Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Coğrafyada yeni bir konuya başlıyoruz. Biraz farklı bir konu gibi geldi bana. Neler göreceğiz hocam bugün?
Üretim, dağıtım ve tüketim e, nedir ve doğal kaynaklar ekonomiyle nasıl ilişkiye sahiptir? Bunları öğreneceğiz.
Tüketim kısmını ben açıklarım.
Evet, e, önce bunların e, etkili olduğu, bunları etkileyen faktörler nelerdir? Buna bakacağız ama ekonomik faaliyet nedir? Biz ekonomik faaliyetler diyoruz sürekli. İnsanların temel ihtiyaçlarını, temel ihtiyaçlarımızdan kastı daha çok fizyolojik ihtiyaçları e, karşılamak için, yaşamlarını devam ettirebilmek için, daha iyi yaşayabilmek için yaptıkları bütün faaliyetlere ne deniyor?
Hı hı. Yeme içme, ekonomik faaliyetler.
Ekonomik faaliyet deniyor. Bunun için önce insanlar üretmesi lazım. Buradaki insanların yaptığı gibi.
Hı hı.
Ee, ne diyoruz? İnsanların tüketebilmesi için tabii öncelikle mal ve hizmetlerin kullanılabilir duruma gelme haline üretim deniyor.
Hı hı.
Bunları e, ürettikten sonra bir yerlere götürmek lazım.
Lojistiği bu işin, dağıtımı.
Buna da dağıtım deniyor.
Valla hepsi apayrı masraflarmış he. Onu da es geçmeyin ha, onda ne fark edemeyin.
Bunlar rahat rahat tüketiyor tabii. Bunun üretim dağıtım kısmında neler yaşanıyor bilmiyoruz.
Hı hı.
Mal ve hizmetlerin tüketilmesi faaliyetleri ne e,
Hatta günümüzde birçok ürünün üretim maliyeti düşükken lojistiği, dağıtımı masraflı olduğu için, yani atıyorum malum telefon markası on dolara üretiliyor deniyor ama bin dolar gibi bir fiyata satılıyor.
koyduğumuz zaman.
Tabii marka değerleri, argeleri vesaire hesabın içerisine katıldığında.
Bir de komisyon, kar payı falan derken vergiler hepsi.
Evet, evet, evet.
E, şimdi bunları etkileyen doğal unsurlar bir de beşeri unsurlar var. Ayrı ayrı tek tek bunları inceleyeceğiz. Öncelikle iklim. İklim tarımsal faaliyetleri nasıl etkileyebilir?
Tarımsal faaliyet neyi yetiştireceğine bağlı.
Ya mesela fındık üretiyorsam nasıl bir iklim gerekiyor? Nemli. Buğday üretiyorsam tam tersi nemli olması lazım.
Kuru.
Bu yüzden tarımsal faaliyetler. Ulaşım nasıl etkiler iklim?
Ve tabii ki rüzgarlı, fırtınalı bir yer varsa eğer yollarını ona göre yapmak zorundasın.
Don olayı, kar varsa doğanın oldu mesela ulaşım bu anlamda zor. Su, güneş, rüzgarla çalışan santrallerdeki üretim.
Elektriği etkiler.
Mesela e, su, yağmur az olursa hidroelektrik barajlardaki, santrallerdeki e, baraj suyu az olursa elektrik üretimi düşer.
Verim düşer.
Güneş, e, güneşli gün sayısının az olduğu bir yere sen güneş enerjisi ile elektrik, mesela Karadeniz'de güneş enerjisi elektrik üretmesi daha e, zor olur.
Mantıksız.
E, rüzgar da aynı şekilde. Bitki örtüsü e, bu üretim tüketim dağıtımı nasıl etkiliyor? İşte bitki örtüsünün yoğun olduğu yerlerde yapılan faaliyetlerle az olduğu yerlerde yapılan faaliyetler birbirinden farklı olur.
Gerçekte aralar böyle değil arkadaşlar. Bu şekil.
Evet, o kadar <laughs> tombik.
Şeker olmuşlar ama.
Yer şekilleri nasıl etkiler? Yer şekilleri engebeli yerler. Şimdi mesela sol taraf engebeli, sağ taraf düzlük bir alan. O zaman burada üretim, tüketim, dağıtım, her türlü beşeri faaliyetler daha kolay olur.
Yerleşim buraya kaymış.
Tarımsal üretim de aynı şekilde, tarımsal üretimde. Sanayi tesisleri de bu. Ulaş, her şey düzlük alanlarda daha kolay oluyor. Ham madde ve enerji kaynakları. Şimdi üretim, tüketim, dağıtımda e, ham madde mesela demir. E, bunu fabrikaya, demir çelik fabrikasına e, götürmek.
Hı hı.
Bir de enerjiye gerek var. Niye? Bu demiri ya da demirin eritilmesi için gerekli enerjiye ihtiyaç var. Hepsinin bir arada bulunması gerekiyor.
Toprak, e, üretim, tüketim, dağıtımda tabii toprakta tarımsal üretim e, ürünlerin ürenmesi için, üremesi için e, mutlaka üretilebilmesi için toprak gerekiyor. Ama sanayi kollarında işte tuğla, kiremit vesaire gibi ham madde olarak da kullanıldığı alanlar var.
Hı.
E, su kaynakları neden önemli? E, su kaynakları tarımda sulama için. Ama e, santraller, nükleer termik santraller ve demirçelik fabrikaları ne işe yarıyor? Şurada havuzlar var. Bu havuzlardaki sular, bunların etrafında da küçük havuzlar var. E, bu e, reaktörlerin e, soğuması, soğutulması için kullanılıyor.
Soğutulması.
Su kaynaklarına yakın alanlarda bunlar yapılıyor.
Hatta denizlere yakın yapılıyor bu.
E, üretim, dağıtım, tüketim etkileyen bu sefer e, doğallara geçtik. Beşeri, insanların tarafından nasıl etkileniyor? Üretimde tarımsal e, faaliyetler. Tarımsal faaliyetler insanın tabii tüketimine e, bağlı üretimler yapılıyor. Para olmazsa üretim yapacak bir alan e, bulamayabiliriz.
Hı hı.
İş gücü ve eğitim. E, iş gücü e, hem vasıflı hem vasıfsız insan lazım üretim için.
Hı hı.
Teknolojik gelişmeler çok önemli. E, otomasyon için bu da gerekli. Sanayi de yine buna bağlı. Peki dağıtımı nasıl e, bu şekilde anlatacağız? E, ulaşım, e, yolların e, yapılması, yolların genişliği, e, yararlı ömrü vesaire hepsi önemli. Pazarlama teknikleri, e, bu da yine dağıtımda önemli bir etken.
Hı hı.
Teknolojik gelişmeler, yani mesela soğutucu e, kamyonların olması, teknolojik gelişme içerisinde bunu koyabiliriz. İnsan kaynakları, yine insanların bu alanda yaptığı çalışmalar, yerleşim özellikleri, nüfusun fazla az olduğu alanlar ve iletişim zaten e, en önemlisi. Tüketimde e, ne değiştirir? İhtiyaçlar. İnsanların en çok ihtiyacı olduğu şeyler tüketim malzemesi olduğu için üretim ona bağlı olarak yapılıyor.
Hı hı.
Gelir düzeyi, e, tüketilen her e, insanın gelir düzeyi farklı olduğu için tükettikleri de farklı olabilir. Teknolojik gelişmeler de yine tüketimi e, etkileyebilir. Son model e, telefondur ya da başka bir şeydir.
Hı hı.
Reklam ve moda, bu çok önemli. Özellikle ünlü kişilerin reklamıyla modaya uyulması tüketimi e, direkt olarak etkiliyor.
Hı hı.
Tarihsel süreçte üretim tüketim nasıl değişmiş olabilir? İşte bu tarihsel süreçteki sıralaması bu. Alet yapımı. Alet yapımı nedir? İlk alet yapımı aslında bir hayvanı öldürebilmek için kullandığımız taş veya da o keskin bıçak türü şeyler, mızrak türü şeyler yapılmasıdır. Bundan sonra insanlar farklı alanlara geçmeye başladılar. Çünkü hazır hep alıyorlar da artık üretmeye başlıyorlar. Ne ile? Artık tarıma geçerek yerleşik hayata geçiş tarımla birlikte başlıyor.
Yerleşik hayata geçmiş.
Bununla birlikte üretim değişiyor. Sanayi devrimi zaten bambaşka bir boyut kazandırıyor.
Hı hı.
Şimdi üretim, tüketim, dağıtımda etkilenen, etkileyen e, faktörler bunlarken bir de doğal kaynaklarımız var. Doğal kaynaklarla ekonominin arasındaki bağlantı nasıldır? Şimdi biz bunları üç grupta inceliyoruz. Tükenmeyen, yani sürekli doğada var olan güneş, rüzgar, su, dalga gibi belli koşullarda koşullarda tükenebilecek ya da belli koşullarda var olan hayvanlar, işte bunları biz sürekli olarak ekosistem bozmazsak vardır. Orman yağmur yağarsa vardır. Toprak çözünme olursa vardır. Hava yine bitkiyle alakalı. Jeotermal fay hattı, kırık hattı varsa jeotermal vardır. Bunlar da bir gün bitecek. Çünkü bunların hepsi fosil yakıtlar, e, tükenebilecek yakıtlardır.
Hı hı.
Ee, doğal kaynak ülkelerin kalkınma sürecinde çok önemli. Çünkü ülkede doğal kaynak çoksa kalkınma süreci hızlanabilir. Ama bunun için de kalifiye eleman da gerekli. Her doğal kaynağı fazla olan ülke gelişmiş bir ülke olmuyor.
Doğal kaynaktan kasıt aynı zamanda ham madde mi?
Her şey olabilir. Yani mesela orman olur, petrol olur, doğalgaz olur, tarım ürünleri olabilir. Yani doğal kaynak insanın tüketimine açık olan her şey doğal kaynak içerisine girebilir.
Ama günümüzde özellikle doğal kaynakları çok olmayan ülkelerin daha çok kalkındığını görüyoruz. O da sömürgecilikten mi kaynaklanıyor?
Tabii ki, tabii ki. Yani başka alanlarda bulduğu doğal kaynakları kendi teknolojisiyle bunları işte onlara örnek.
Hı hı. Doğal kaynak tek başına yeterli değil, zeka da lazım.
Ee, evet, bakalım onun e, şimdi <laughs> ispatına.
Hı hı.
Nijerya'da <laughs> doğal kaynak çok ama sermaye yetişmiş iş gücü az olduğu için gelişmişlik düzeyi nasıldır?
Düşük.
Düşüktür. A B D'de doğal kaynak da çok, eleman da çok ama yani A B D Kuzey Amerika e, kıtasının zaten çoğunluğu A B D.
Ne tarz doğal kaynak var A B D'de?
E, burada her şey var ya, aklına gelecek birçok şeyde adamlar ilk beşte zaten.
Hı hı. Hı.
Petrolde öyle, doğalgazda öyle, üretimde öyle, tarımda öyle, hayvancılıkta öyle. Yani e, iyi olmadığı alanlar pek fazla yok.
Anladım.
Hatta fazla üretim yapılıyor.
Üretim çok o zaman anladım. Hı hı.
Kendi doğal kaynakları da yetmeyip başka alanlardaki doğal kaynakları da kullanıyorlar. O yüzden bunu olumlu etkilemiş çok çok olduğu için. Moğolistan diye bir ortası da ülkemiz var. Doğal kaynağı az. E zaten doğal kaynağı az ama kendilerini de geliştiremiyorlar. Buna bir tane örnek ekleyelim mesela hocam. Japonya'ya ne dersiniz? Japonya'da doğal kaynak
Az.
ama yetişmiş eleman.
Çok.
Evet, bu da farklı bir boyut oldu yani. Bu tarz sorular çok geliyor.
Hı hı.
Ee, ona göre gelişmişlik düzeyi hakkında yorum yapabiliyoruz. Şimdi o, <clears throat> o konuyla ilgili İngiltere, Almanya, Rusya, Norveç gibi yani Batı Avrupa ülkeleriyle Amerika gibi ülkeler doğal kaynaklarını bilinçli kullandı. Yani böyle e, teknolojiyle doğal kaynak ilişkisini çok güzel e, bağlantı yapıyorlar.
Ham maddelerini kaybetmediler, vermediler.
Yani e, kendilerindeki ham maddeleri kullanmayıp daha çok sömürgelerdekini kullanıp kendilerini en sona bırakıyorlar.
Hı hı.
Aslında biraz da idarecilik onun gibi.
Hmm.
Arabistan, Irak, e, Azerbaycan, Tunus bunları nereden biliyoruz? Petrol, doğalgaz zengini bu ülkelerin çoğu. Ülkelerin doğal kaynakları yeterli yani olmasına rağmen parası az, teknolojisi az, kalifiye elemanları az. Bu yüzden bunu ne yapıyor? Ya hiç işlemeden ya da yarı işlenmiş olarak yurt dışına satıyorlar.
Satıyor.
Evet, önemli bir e, tablo. E, bu tabloda grafik. Grafikte iki bin on altı yılında dünya petrol rezervlerinin e, ülkelere göre dağılışı. Bunlar rezerv. Rezerv ne demektir? Rezerv madenin yer altında çıkarılmamış halidir. üç yüz milyar varil e, yer altında petrolü olduğu zannediliyor Venezuela'nın. E şimdi bakarsak e, şu ilk sıralara bakalım.
En fakir ülkelerden bir tanesi.
Suudi Arabistan. Aslında Suudi Arabistan halkı fakir, devleti zengin. Yani o yüzden bunu biz zengin olarak pek kabul etmiyoruz.
Hı hı.
Burada bir tek e, aslında farklı olan Kanada var. Yoksa diğerlerine baktığımız zaman e, hemen hemen ilk baştakilerin hepsi e, gelişmemiş ülkeler. E, Kanada, e, daha sonra da Rusya e, buraya ekleyebiliriz bunun dışında ama hepsi e, söylediğimiz doğal kaynakları zengin ama teknolojisi zayıf olan ülkeler.
Bu arada Venezuela'nın dünyanın en fazla petrol rezervine sahip ülkesi olduğunu belki karşımıza e, çıkabilir.
Ve en en fakir ülkelerinden bir tanesi.
Çin bu yüzden Venezuela'ya yaklaşıp A B D ile karşı e, bir şeye giriyor ve bu siyasi çekişmeler içerisinde oradan pay almaya çalışıyor. Şimdi üretimde dünyada nerelerde hangi üretim var? Bu haritayı e, iyi okumamız gerekiyor arkadaşlar. E, bu haritanın şekil olarak da e, çizimini görebilirsiniz. Mesela balıkçılık olan yerlerde balık. Burada e, nerelerde hangi üretim var? Şimdi tek tek bunları söylemeyelim ama e, bu haritayı arkadaşlar iyi okumamız gerekiyor. Nerede hangi üretim yapılıyor bilmemiz lazım. Balıkçılığın gelişmiş olduğu yerler ya da tarım hayvancılık. Mesela Orta Doğu'ya baktığımız zaman ne var? Madenler, enerji kaynakları var. Uzak Doğu'ya gittiğimiz zaman sanayi, hizmet, Japonya tarafında balıkçılık. Yani bu haritada dünyada nerede hangi üretim yapılıyor görebiliyoruz.
Hollanda nerede?
Hollanda şuralarda ama e, yani daha ön planda olan.
Tarım göremedim orada, sanayi gördüm.
Şimdi Hollanda'nın tarımı önemli ama adamların e, sanayi gelirleri tarım gelirlerinden fazla.
Hmm.
Ha, adamların tarım geliri bizden fazla. O ayrı.
O ayrı.
Ama biz ön planda olanları e, buraya koymaya çalışıyoruz. Şimdi gelelim Türkiye'de. Türkiye'de durum ne? Türkiye'de e, bazı madenler bakımından çok zenginiz. Hatta e, yüzde yetmişi bizde olan, e, rezervinin bizde olan bor, e, yine Avrupa'da önemli bir ihracat e, ürünlerimizden biri olan mermer ve krom gibi madenlerin ekonomik katkısı var ama biz bunları genellikle ya ham ya da yarı işlenmiş olarak yurt dışına satıyoruz. Oradan gelirimiz var. İşleyebilsek çok daha yüksek gelirimiz olacak. Ancak stratejik açıdan önemli olan petrol, doğalgaz, taş kömürü, madenler bakımından çok zengin değiliz. Ee, şimdi bu Türkiye'de üretilen elektriğin iki bin altı ve iki bin on altı yıllarındaki e, üretim e, türüne göre değişkenleri verilmiş. Mesela burada yeşil olan yer neymiş? Yenilenebilir enerji kaynakları. Yani rüzgar, su.
Yenilenebilir.
Evet, yenilenebilir. Yani kendi kendini yenileyebiliyor. Rüzgar, güneş, e, hidroelektrik gibi. E, <clears throat> hidroelektrik bu grubu ayrı değerlendireceğiz ama o da yenilenebilir. Onu ayrı bir şekilde verir. Niye? Çok fazla var bizde çünkü. yüzde birde çok yüksek bir artış aslında. Mesela bunu verip hangisindeki verimin daha fazla olduğu düşünülebilir. Burada var. yirmi dört yirmi dört e, bu aynı kalmış hidrolik santraller ama e, termik santrallere düşme var. Yani termik ne demektir? Term sıcaklık, sıcaklıkla e, petrol, doğalgaz gibi, e, kömür gibi ürünleri yakılıp su e, buharlaştırıp buharın gücüyle elektrik üretiliyor.
Yenileme, yenilenemeyen kaynaklar zaten onlar.
Yenilenemeyen kaynaklar onlar. Onlarda bir e, düşme var.
Azalma var.
Bu da yine e, az önceki haritanın Türkiye'ye uyarlanmış hali. Türkiye'de nerelerde hangi e, üretim ön plandadır? İşte orta bölümlerde tarım, e, küçükbaş hayvancılık. Şurası Ankara civarı olduğu için birazcık da e, sanayi hizmet bölümüne kayıyoruz. Doğu Anadolu'da zaten hep dikkat edersek hayvancılık, hayvancılık, hayvancılık var. E, sanayi hizmet, ticaret, sanayi burada görebiliyoruz. Tarım biraz daha Güney Marmara'ya kayıyor. Yani bu Türkiye ekonomisinde aslında biraz özeti. E, hepsini burada nelerde ne var bilmemiz e, gerekiyor.
Diyoruz ve burada bırakıyoruz. Bir sonraki videoyla devam edeceğiz arkadaşlar.